Şöyle bir düşünelim. Kendimizi genelde nasıl görürüz? Bağımsız, kendi kararlarını veren, mantıklı bireyler olarak, değil mi? Ama hiç şöyle bir an yaşadınız mı? Bir şeyin yanlış olduğunu adınız gibi biliyorsunuz ama sırf gruptaki herkes aynı şeyi söylüyor diye siz de onlara katıldınız. İşte bugün tam da bu konuya, yani o içimizdeki güçlü ama görünmez gruba uyma baskısına psikolojinin en sarsıcı deneylerinden biriyle yakından bakacağız. O zaman hadi doğrudan konuya girelim ve size net bir soru sorayım. Düşünün ki bir yanda gözlerinizin size söylediği apaçık bir gerçek var, diğer yandaysa etrafınızdaki herkesin hep bir ağızdan söylediği bir yalan. Hangisini seçerdiniz? Gördüğünüzü mü yoksa duyduğunuzu mu? İşte bütün mesele aslında bu soruda gizli. Şimdi sizinle küçük bir zihin yolculuğuna çıkalım. Hayal edin ki basit bir psikoloji deneyine gönüllü oldunuz. Sizinle birlikte 6 kişi daha var ve bir masanın etrafında oturuyorsunuz. Ortam gayet normal, her şey sıradan görünüyor. Basit bir algı testi işte. Ve deney başlıyor. Araştırmacı önünüze bir kart koyuyor. Kartın solunda tek bir referans çizgisi var, sağında ise 3 tane farklı uzunlukta çizgi. Soru çocuk oyuncağı. Soldaki çizgi sağdakilerden hangisiyle aynı boyda? Cevap o kadar bariz ki bir saniye bile düşünmenize gerek yok. Sırayla cevaplar verilmeye başlanıyor. Herkes doğru cevabı söylüyor, sıra size geliyor, siz de rahatça doğru cevabı veriyorsunuz. İlk tur böyle geçiyor, ikinci turda öyle, her şey tıkırında, İçinizden ne kadar da kolay bir testmiş diyorsunuz, kendinize olan güveniniz tam. Geldik üçüncü tura. Önünüze yeni bir kart konuyor. Ve cevap yine gün gibi ortada. Hiçbir şüpheye yer yok. Doğru cevap kesinlikle ve kesinlikle üçüncü çizgi. Bundan eminsiniz. Ama sonra tuhaf bir şey oluyor. Sizden önce cevap veren ilk kişi kendinden son derece emin bir sesle birinci çizgi diyor. Bir an duraksıyorsunuz, yanlış mı duydu acaba diye düşünürken ikinci kişi de birinci çizgi diyor. Sonra üçüncü, dördüncü, beşinci, altı kişinin altısı da göz göre göre yanlış olan cevabı söylüyor. İşte o an her şeyin değiştiği kritik an. Ve sıra size geldi. Gözleriniz size bağırarak doğru cevabın üçüncü çizgi olduğunu söylüyor ama odadaki diğer herkes, ama herkes birinci çizgi dedi. Ne yapardınız? Gözünüzün gördüğü gerçeği söyleyip tek başına mı kalırdınız yoksa kalabalığın arasına mı karışırdınız? İşte tam o anda beyninizin içinde bir fırtına kopuyor. Önce anlam veremiyorsunuz. Ne oluyor ya? Herkes neden aynı yanlışı yapıyor? Sonra o sinsi şüphe içinize düşüyor. Bir saniye, acaba ben mi yanlış görüyorum? Benim göremediğim bir şey mi var? Ve en sonunda o ezici baskı kendini hissettiriyor. Aman, şimdi uyumsuzluk çıkarmanın sırası değil. Sadece onlara katılsam ne olacak ki?
Tamam, sizi daha fazla bu senaryonun içinde bırakmayalım. Çünkü az önce yaşadığınız o an aslında bir görme testi falan değildi. Perdeyi araladığımızda görüyoruz ki bu deney bambaşka bir şeyi ölçmek için tasarlanmıştı. Karşınızda sosyal psikolog Solomon Asch'ın meşhur uyum deneyi. Peki odadaki diğer 6 kişi kimdi? Onlar aslında sizin gibi katılımcı değildi. Hepsi araştırmacılar tarafından tutulmuş birer aktördü. Ve deneyin tek gerçek öznesi, tek gerçek odak noktası, evet, sizdiniz. Peki bu deney nasıl işliyordu? Kurgu aslında çok zekice. Toplam 18 farklı kart gösteriliyor. Bu 18 turun 12 tanesinde aktörler önceden anlaştıkları yanlış cevabı söylüyorlar. Amaç son derece net. Bakalım gerçek denek, yani siz, bu organize yanlışa karşı ne kadar direnebileceksiniz? Ne zaman pes edip sürüye katılacaksınız? Peki bu sosyal baskı gerçekten ne kadar işe yaradı dersiniz? Solomon Asch'ın elde ettiği sonuçlar o kadar çarpıcıydı ki insan doğasına dair bildiğimizi sandığımız birçok şeyi sorgulamamıza neden oldu.
İşte en sarsıcı rakam, %75. Deneye katılanların tam %75'i, yani her 4 kişiden 3'ü en az bir kere grubun söylediği yanlışa katılarak kendi gözlerinin gördüğü gerçeği inkar etti. Durup bir düşünelim. 4 kişiden 3'ü.
Rakamların biraz daha derinine inelim. Katılımcıların üçte birinden fazlası, denemelerin çoğunda gruba uymayı seçmiş. Bakın bu çok önemli. Bu bir anlık tereddüt ettim durumu değil. Bu, baskı karşısında sürekli olarak kendi doğrusundan vazgeçme eğilimi demek. Bu tablo ise bize hikayenin tamamını gösteriyor. Bakın, küçük bir %5'lik grup her seferinde gruba katılmış ama madalyonun öbür yüzü de bir o kadar etkileyici. Katılımcıların tam %25'i, yani dörtte biri, baskı ne kadar büyük olursa olsun bir kere bile kendi doğrusundan şaşmamış. Bu da bize uyum sağlamanın bir kader olmadığını gösteriyor. Ve işte geldik en kritik noktaya, deneyin asıl gücünü kanıtlayan karşılaştırmaya. Asch bir de kontrol grubu oluşturmuş. Bu gruptaki insanlar soruları odada tek başlarınayken cevaplamış. Yani hiçbir sosyal baskı yok. Sonuç ne dersiniz? Hata oranı sadece ve sadece %1. Bu bize neyi kanıtlıyor? O devasa hata oranının sebebi görevin zor olması falan değil. Tek bir sebebi var. Sosyal baskının ta kendisi. Bu noktada aklınıza şu soru gelebilir. Tamam, çok ilginç bir deney ama bunun benim günlük hayatımla ne alakası var? İşte bu deney de tam olarak bu yüzden bu kadar önemli. Çünkü o laboratuvarda olan biten şey aslında her gün sokakta, iş yerinde, arkadaş ortamında yaşadığımız şeylerin küçük bir modeli.
Gelin bu durumu çok basit bir örnekle somutlaştıralım. Deneyde yanlış çizgiye doğru demekle, mantardan nefret ettiğiniz halde bütün arkadaşlarınız istiyor diye aman şimdi tadımız kaçmasın diyerek mantarlı pizza sipariş etmek arasında temelde hiçbir fark yok. İkisinin de arkasında yatan güdü aynı. Uyum sağlamak ve kabul görmek.
İşte bu analizin en can alıcı çıkarımı da bu. Asch deneyi bize şunu gösteriyor. Çoğumuz dışarıda kalan o tek kişi olmaktan, uyumsuz veya keyif kaçıran olarak etiketlenmekten o kadar korkuyoruz ki kendi düşüncelerimizden, arzularımızdan, hatta bazen gözümüzle gördüğümüz gerçeklerden bile vazgeçebiliyoruz. O zaman en başta sorduğumuz o soruya geri dönelim. Ama bu kez cevabı biraz daha zor. Bildiğiniz, emin olduğunuz bir gerçeği savunmanın bedeli bir grup içinde yapayalnız kalmak olduğunda siz hangi yolu seçerdiniz? Bu belki de hepimizin zaman zaman kendine sorması gereken en önemli sorulardan biri.